Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Wild videosuyla karşınızdayım. Bugün midde Twisted Fate oynuyoruz arkadaşlar. Baktım fazla videosunu çeken yok. Hemen sizler için bir yapıştırayım dedim. Twisted Fate güzel şampiyon. Ultisiyle yani her ulti kullanımınızda bir kill almanız lazım, öyle söyleyeyim. Bu arada ilk defa Twisted Fate oynuyorum telefondan.
I'm one of a kind.
Ultiyi bilmiyorum nasıl kullanacağım, <laughs> hiçbir fikrim yok.
Only two jokers in the deck, and I get dealt one.
Umarım güzel kullanabiliriz. Neyse şu adamı şöyle bir dürtelim. Yasuo kardeşim. Güzel ortam. Bir dakika.
All in the cards.
Şu an benim menzilimi kullanıp şu adamı dürtmem lazım ya. Gerçi Yasuo da sıkıntı ya. Çok çabuk arayı kapatan bir karakter olduğu için. Bu arada arkadaşlar Yasuo videom var. Bakabilirsiniz. Çok güzel bir maçtı. Adamlara suru verdirdik. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar ben size skill'lerinden bahsedeyim. Twisted Fate çünkü daha önce hiç atmadım. Hemen size skill'lerini anlatayım. Arkadaşlar W skill'ini aynen bu şekilde kart seçiyoruz. Sarı kart rakip takıma sersemletme atıyor, yani stun atıyor. Mavi kartı vurursak belli bir mana yeniliyor bize. Eğer kırmızı kartı da atarsak belli bir küçük alana alan hasarı vuruyor. Bir dakika. Beynim yandı anasını satayım Yasuo'yu izlerken. Q skill arkadaşlar böyle 3 tane kart fırlatıyor. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada E skill arkadaşlar normal bilgisayar versiyonundan farklı. E skill'i normal bilgisayar versiyonuna basamıyoruz. Bunda E skill'ine basıp saldırı hızı veriyor bize. Onu da az önce oyuna girmeden önce öğrendim. Bir dakika, hop stun attım gördüğünüz gibi. Ah be, olan Q olsaydı var ya, Q'ya manam yetseydi ölmüştü o adam bu arada. Direkt Q ignite auto attack yapsaydım ölürdü o. Neyse şurada mavi kart seçelim, biraz mana yenilesin bize. Lee'yi de gördüm. Hop gördüğünüz gibi arkadaşlar bir miktar mana yeniledi mavi kart atınca. Ultim açıldı. İşte ultiyi şu an kullanacağız arkadaşlar. Allah nasıl kullanıldığını bilmiyorum. <laughs> Daha önce kullanmadım. O yüzden büyük ihtimalle basıp map'e falan tıklarız yani, öyle düşünüyorum ama. Şu itemleri şuradan alayım.
Charm.
Ultiyi kullansam mı? Nereye kullansam? Ulti bir bota kullanayım ya. Ultiye bastık. Tamam, menzile girdik. Nasıl atıyoruz?
Nope.
Lan.
Nobody
<laughs> Abi şu 120 saniye bekleyecek miyim ya? Abi ultiyi nasıl kullanıyoruz? Anlamadım ki. Menzile girdim, oradan map'e falan tıkladım, bir şeyler yaptım, atamadım ya. Daha önce kullanmadım arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Ultisi bu arada arkadaşlar haritada belli bir yere ışınlanıyor. Öyle yani. <laughs> Ben size gösteremedim ama anlattım ultisini. Bir dakika. Kardeş artistik yapma bana, duvarı çok yanlış yere açtın.
Güzel dürtüyoruz yine he. Bu arada Twisted Fate daha çok takım oyunu şampiyonu. Hani eğer takımınız kötüyse maç taşıma potansiyeli bir tık düşük olabilir karakterin. Ama maçı yaptığınız hamleler siz taşıyabilirsiniz. Yani ultiyi güzel kullanarak. Bir dakika. Ignite attı bana. Duvara güzel açtı ya. Duvar açmasaydı kesmiştim onu. Ne şurada hemen erikleri miyim? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni nasıl kesebilirim? Seni nasıl kesebilirim? Sarı kartı açınca adam direkt uzaklaşıyor zaten benden. Asırlık da bitti. Bir dakika. Gel lan. Neyse. Şuradan mavi kart seçtik. Bu arada arkadaşlar en çok hasarı mavi kart vuruyor. Aklınıza bulunsun. Eğer burst hasar yapmak istiyorsanız direkt mavi kart atabilirsiniz. Hop flash attım çıktım, yoksa ölürdüm. İyi güzel flash attık oradan. Güzel flash atıp çıktım. Bir dakika. Aha. Sen öldün. Sen yeter, sen çok kaşındın sen. Sonunda kestim adamı ya. Twisted Fate'in 1v1'i bir tık güçsüz arkadaşlar. Hani çok fazla güçlü değil 1v1'i. Dediğim gibi takım oyunu karakteri. Yasuo zaten 1v1'de güçlü bir karakter. Ona rağmen kestik, sıkıntı yok. Şuna şu lane'e itip hemen base atacağım. Abi bir dakika lan. Ulti bir dakika. Şu ultiyi bir daha bir basacağım.
Attack. Attack this champion.
Nasıl atıyoruz? Lan! <laughs> Fail 2. Neyse arkadaşlar base atıyorum. Bir dahaki kullanımda bu sefer kullanacağım lan ultiyi. Sinir oldum. Ay Allah'ım ya, ne ultiymiş anasını satayım. Bu arada arkadaşlar eğer ultiyi kullanmayı bilseydim, yani daha önce oynasaydım. Ki oynamadım az önce söylediğim gibi. Hani iki kere ultimiz vardı. Ultiyi iki kere kullanıp şu an iki skor daha çıkartabilirdik. Ultiyle çünkü her ultide bir skor almanız lazım, öyle söyleyeyim. Yasuo. Kıyamam, adam <laughs> tilt oldu ya. Neyse. Bir daha kestik, güzel. Şuradan bir aşağı doğru mu gitsem? Bir gidelim bakalım. Aha. Bir dakika bir dakika, geliyorum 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 geliyorum. ADC'si geldi. Bir dakika. Şuradan. Hop. Öldün. Lan öl artık. Lan öl. Adam 3 tane vurdum, %10 canı vardı, ölmedi ya. Kanka ben sana stun atar kaçarım. Sıkıntı yok. Şu minyonları alayım. Kırmızı kart atayım, görün bari. <laughs> Böyle küçük bir yere alan hasarı vuruyor. Şuradan hemen base atalım, itemimizi alalım, sonra lane'imize geri geliriz. Lane'imize geri geldik. Bir kırmızı kart daha atalım şöyle, hop. Bu arada arkadaşlar evet, Twisted Fate, bir dakika. Şarjım %20 kalmış. Bu arada Twisted Fate minyonları güzel itiyor. Koridor temizleme özelliği gayet güzel. Aha Lee. Ben keserim lan seni. Hasarım çok yüksek değil ama küçük küçük hasarlarla adamları direkt kesebiliyoruz yani. Ama kaçtı. Flash attı. Flash mı attı, W mı attı? Çok dikkat edemedim ama bir dakika. Yasuo. Malphite ultin varsa at keselim. Geri çekil atıyor. Ultin yok mu ya?
Ultisi yok herhalde bu adamın.
Enemy slain.
Şöyle bir dürtüyoruz. İyi güzel, uzaktan uzaktan dürtüyoruz. Arkadaşlar Twisted Fate'te
Slain.
<coughs> görmediniz değil mi arkadaşlar? Yanlışlıkla ulti attım. Bu arada yanlışlıkla ulti attım ve yanlışlıkla ulti nasıl kullanıldığını öğrendim sanırım. Abi böyle bir şey yok ya. Bak bir de öldüm mü? Lan.
Your team has
Hayır. Öldüm. Öldüm.
You have been
Ulan Malphite ultini şimdi at zaten, tamam mı? Bir saattir orada ultiyi atma atma, şimdi at anasını satayım. <laughs> Bu arada arkadaşlar az önce yanlışlıkla ulti kullandım ve yanlışlıkla ulti kullanmayı öğrendim. Bundan sonraki ultilerimde bana güvenebilirsiniz. Daha güzel ultiler atacağım. İyi lan, ulti kullanmayı öğrendik yanlışlıkla. Neyse. Geç burayı. Hayırdır ya, burada olay varmış. Aha, Ezreal çektiler. Flash at çıktı. Allah cana bak. Şöyle bir Q atsam ona gider mi ya? Yok gitmez. Yasuo öldün kanka.
lost.
Direkt ignite atıyor bir de utanmadan ya.
Enemy slain.
Skorumuz gayet iyi, 4-1. Ya şu yemin ederim 3 tane ultim boşuna gitti ya. Şu 3 ultiyi düzgün atabilseydim şu an skorumun 4 değil de bir 7-8 falan vardı herhalde.
Turret destroyed.
Veya asistim daha fazla olabilirdi. Neyse sıkıntı yok. Güzel maç ya. Şu kuleyi alır mıyız? Alamayız. Adamlar geldi. Hop. Aha. Kai'Sa geldi dediğim gibi. Bir dakika.
Enemy turret destroyed.
Flash atıp çıktım. Devam edebilirdim de skill'lerin bekleme süresinde olduğu için oradan flash atıp çıkmak zorunda kaldım.
Has spawned.
Lan. Abi şu bir dakika ya. Rahatsız etme modunu açmayı unutmuşum. Bildirimler gelip duruyor. Neyse ben orayı sizlere sansürlerim, sıkıntı yok da. Şuradan kuşları alayım bari. Şöyle bir kırmızı kart seçelim. Hop. Güzel. Şunu da aldık. Sonra bir base atarım ya. Zonya'm bitmiş. Aha.
On my way.
Yasuo hayırdır? Bir geldin. Selamünaleyküm derim, çıktın gittin. Neyse base atalım. Şu itemleri alalım. Ultimiz var şu an. Arkadaşlar ultiyi kullanmayı sanırım öğrendim.
Slain.
Hemen kullanıyorum. Aynen böyleymiş. Aa, saniyesini bile gösteriyor lan. İyi, nereye atalım? Şuraya atalım. Hop, sarı kart seçtik. Bam. Öldün sen, öldün. Gel gel, vur buna vur. Yok mu ulti, yok mu Malphite? Abi adam flash at çıktı ya. Bu Malphite'ın ultisi hep yok anasını satayım. Ultiyi bu arada arkadaşlar bir kere bastıktan sonra normal ulti ile yönlendirerek ulti atabiliyormuşuz. Bunu da oyun bitince <laughs> öğrenmem iyi oldu. Lan abi bu kartlan içinden geçiyor adamın ya.
Slain.
Ben alacaktım o kill'i, gitti Ezreal'a gitti. Neyse sıkıntı yok. Şuradan şu kuleye vurabildiğimizi vuralım bari. Derken adamlar geldi.
Sarı kartımı seçtim. Bak ikinci kartta sizi oyuna atarım he. İkinci sarı karta. Neyse bu gereksiz espri için özür dilerim derken öldüm ya. Zhonya'mı bastım ama. Çıkar mıyım lan buradan? Hop. Aa bak ölmeden önce son hamlemi yaptım. Sersemi attım. Oha. O. Vay. İyi, gayet Ezreal çok fazla vuruyor ya. Akali çok güzel öldü orada. Adam havada öldü anasını satayım. Ultimiz var. Şuradan hemen ultiyi daha hızlı gitmek adına nereye atsam, nereye atsam.
Enemy slain.
Şuraya at ya. Yürümeyelim. Lüks. <laughs> Bu arada arkadaşlar ultinin belli bir alanı var. Direkt map'ten map'e atamıyorsunuz maalesef. Sen öldün. Ya Ezreal'cığım sal bir kill de ben alayım ya. Adam gördüğüne tek atıyor anasını satayım. Ben böyle skorlara alışık değilim yani. Bir kill de bana salın ya. <laughs> Karşı kayısa isyan ediyor şu an. <laughs> Ne yazmış? Şuradan bir bizimkilerin yanına ve ya da dur ya şuradan ben minyonları iteyim. Şu an oraya gitmem bir şey değiştirmez yani. En azından şuradan minyonları temizleyeyim. Kuleye vururuz. Tamam, sarı kartımızı seçtik. Şu an bizimkilerin yanına gidebiliriz. Aha. Geldim geldim geldim. Hop. Asistimizi gene aldık oradan. Yine bir kill alamadık. Asist aldık. Hop bunu aldım. Oh be. Tamam bir kill daha aldık oradan, güzel. Abi kill aldım hiç bu kadar sevinmezdim ya. Resmen kill aldığımı sevinir oldum. Lee. Kaybol. Adam Q'ya dönerse beni kesebilir de. Aa. Lan ben öldüm. Aa bizimkiler ne ara öldü çıktı ben anlamadım. Flash attım. O da flash attı ya. Hayır hayır kaç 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 kaç. Şu an nasıl direniyorum. Sarı kart ver bana çabuk ya. Abi sarı kartı vermesi lazım. O mavi kart çıktı ilk önce ya. Abi bu arada bizimkiler ne ara öldü mü? Base mi attı şey? Hiç dikkat etmedim var ya. Bir baktım yalnız kalmışım. Resmen yalnız bırakıldım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Malphite karşımızı izliyoruz. Adam red alıyor arkadaşlar. Bak bak hala vuruyor. Lan sen niye red alıyorsun ki? <laughs> Red senin ne işine yarıyor Allah aşkına? Yani Ezreal alsaydı daha iyiydi bir ADC olarak. Bir de Malphite hani red hiçbir işine yaramıyor. Hani AP vuruyor zaten. Düz atak vuran bir şampiyon değil. Neyse enteresan. Adam almak istedi aldı, yapacak bir şey yok. Baba 61. Trabzon'la herhalde. Buradan Trabzon'a selamlar. Şuradan hemen ultimiz de var ama. Bir dakika ya şu ultiyi. Yok şu an kullanmayacağım, bir dakika. İyi buradan bu kuleyi aldık. Güzel. Şöyle bir sarı kart atayım sana. Hop. Öldü. Abi bari o kill'i ben alaydım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yasuo'yu hop. Tamam Yasuo kill'ini aldık. Buradan buna bir. Lan oyun bitiyor. Bir dakika ya şu oyun bitmez. Şu ultimi kullanayım bari. <laughs> Nereye kullansam base atayım.
Oyun bitti ya. Neyse arkadaşlar, hemen seri bir şekilde skor tablosuna ve vurduğumuz hasarlara da bir bakalım. Skor tablosu bu şekilde arkadaşlar. İyi, gayet iyi, fena değil. Güzel oynamışız. 22 hasar vurmuşuz. Gayet güzel. Ulti çok fazla güzel kullanamadık ama <laughs> yine güzel bir maçtı. Hasarımız da gayet yerinde, sıkıntı yok. Zaten Ezreal yani mantık olarak en fazla Ezreal vurdu. Bir de Q skill'e sürekli uzaktan uzaktan adamları dürttüğü için. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen video like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.